Hepinize merhaba. Şu anda sizin sesim size ne kadar geliyor hiçbir fikrim yok. <laughs> Duygu, Duygu ve kızın şu anda beni dikilmiş orada izliyorlar. <laughs> Artık sen de ünlü oldun.
Arkadaşlar. Merhaba.
Şimdi ne yapacağız bugün biliyor musunuz? Bugün normalde ben A V M'ye tek başıma gelecektim. Tek başıma sinemaya girecektim. Sadece küçük değişiklikler oldu. Duygu ve kuzeni de A V M'ye geliyormuş. O yüzden Duygu ve kuzeniyle beraber A V M'de geziyoruz. Onlar benden daha erken gidecek. Onlar A V M'den gittikten sonra ben bir saat falan daha gezip sinemaya tek başıma gireceğim. Yani o kadar güzel büyük bir spoiler yedim ki.
Kafayı yedi ya. Kafayı yedi bildiğin.
Kafayı yedim. Çok iyiydi.
Spoiler.
Çok iyiydi yani. İzlemeyenleriniz varsa benim yediğim spoilerdan sonra bence izlemelisiniz. Çok güzel yani, aşık oldum şu an. Tekrardan Spider-Man hayranı oldum şu anda tekrardan. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime TikTok çekmek için bir yer arıyordum ve bulamadım. O yüzden şimdi düşündük, acaba bir mağazanın kabinine gidip mi çeksek dedi.
Ben dedim.
<laughs>
Ben.
O yüzden şimdi bir tane mağazanın mağazaya gireceğiz ve kabinine gidip orada ben TikTok çekeceğim. Bu arada TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Ve hiç beklemediğim bir şekilde çok kısa sürede tüm videolar keşfete çıkıp çok kısa sürede çok güzel takipçi kitlesine ulaştım. Yani aşırı hoşuma gitti.
Güzel çekiyorsun çünkü.
Ya salak şey. <laughs> Bu arada arkadaşlar siz son attığım TikTok videosunda demişsiniz ki dokuz yüz doksan bin küsürde şu anda izlenmesi işte. Belki bu videodan sonra değişmiş olabilir, bilmiyorum. Orada ben onu akım diye yaptım arkadaşlar. Çok büyük değişimi göster, hani ne kadar değişmişim vesaire diye göstermek için değil. Akımdı. Ben de videoyu normal bir şekilde çektim ve attım yani. Hepiniz demişsiniz ki Leyla ben bir şey göremiyorum. Ama bazılarınız bunu gerçekten fazla ciddiye alıp yorum yapmış. Onlar için açıklama yaptım şu anda. Şimdi bir tane mağazaya girelim artık bence.
Hangi mağazaya
Hangi mağazaya girelim? Ee, Zara'nın kabinine girelim. Ya onların kabini güzel oluyor. Onların kabini güzel oluyor. Oraya girelim. Orada maskem, maskem sürekli açılıp duruyor yani.
Arkadaşlar. Hain bu ya. Vallahi hain.
Çok güzel bir resmini çektim.
Beni çekti.
<laughs>
Sorguluyorum şu an seni. Çok mu bağırdım acaba?
Sen niye hep orada ya? Yalnızsın sen ya.
O benim kızım.
Şimdi sesim size ne kadar geliyor hiçbir fikrim yok bu arada. İnşallah düzgün geliyordur. Kulaklığı taktım. Kulaklıktan daha düzgün gelir diye düşündüm çünkü bu ses içerisinde. Şimdi oyun normalde mağazaya gidip çekecektik. Mağazada kabinlerde telefonu koyacak yer bulamadığım için normal bir şekilde oyun yerine geldik ve burada çektim az önce TikTok'u. Tam şuraya koydum telefonu. Tam şu açıyla. Tam şu şekilde. Aynı bu şekilde TikTok çektim ve hemen TikTok'a gidip o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
If you think you wanna try.
Şimdi burada diyorum ki ben acaba langırt mı oynasak diyorum ya da oynamasak mı bilmiyorum ama burada bir, bir şeyler oynarsak ben size gösteririm ama oynamak istiyor canım. Bence olur Duygu.
Ama kolumu çökerttin ama ya.
Oynayalım mı?
Bilmem.
<laughs> Olur ben.
Oynayalım mı? Oynayalım ama onlar gider mi bilmiyorum.
Ya onlar az önce Langırt'ta birileri vardı. Onları diyor da bence gitti onlar. Ve gitmişler.
İşte şimdi Zeynep motora bindi de onu çekmem gerekiyordu. Aşırı mükemmel. Sür bakayım.
Böyle sıkacağım. Bak bak bak.
Duruşa bak be. Allah'ım. Ben de istiyorum ya. Ben bir büyü ben sana alacağım. Büyü alacağım sana ben. Hadi.
Tamam. Şimdi ben bir boks makinesine vurmak istiyorum. Nasıl olur bilmiyorum ama. Ve şurada fotoğraf makinesi yeri var. Buraya da girmek istiyoruz ama şu anda burada birileri var. Birileri var şu anda. Açık sonra gireceğiz. Boks makinesine de bence vurabiliriz. Bence vurmalıyız. Şimdi boks makinesine vurmak yerine buna girdik ve çekildiğimiz fotoğraflara <laughs> bakar mısınız? Bu tip ne Allah için? Hadi bu, hadi bu neyse. Bu ne ve bu ne? <laughs> Bu çok güzel bu arada. Bu da çok güzel. Ben bunu kendime alırım ya da bunu.
Ben bunu alırım. Benim için fark etmez.
Duygu'ya en kötüsünü verelim bir dakika. <laughs>
Ben şuradan sana bir şey yapmayı yapıştırırım.
Şaka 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 şaka.
Gerçi bir, ben varım yani burada, mükemmel hepsi de neyse.
Bunları bölüştürürüz. Şu an arkadaşlar tanımasam dünyanın en egolu insanı derim. Bu arada öyle biri değil, yanlış anlamasın kimse.
Evet, ironi yapıyorum arkadaşlar sadece.
Evet. Duygu ve kuzeni gidiyorlar arkadaşlar. Ben buraya tek kalıyorum. Şu anda ne kadar saatim var biliyor musunuz? Bakamıyorum.
Daha dur bekle ben göstereyim.
Saati göster. Saati göster. on yedi yirmi üç. Benim daha sinemaya girmeme bir buçuk saat falan var. Daha çok var. Ben daha burada bir, bir buçuk saat daha gezeceğim falan filan. Ondan sonra daha sinemaya gireceğim. Daha iki saate var ama sinema için o kadar heyecanlıyım ki. Allah'ım çok heyecanlıyım. Aşırı mutluyum şu anda. Ve size görüşürüz diyorum.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Şimdi çıktım. Hayatımda izlediğim en güzel Marvel filmi olabilir. Bayağı iyiydi. Sesim size ne kadar geliyor bilmiyorum ama mükemmeldi ya. Aşırı hoşuma gitti ve çok çok büyük zevk aldım. Gidiyor, sen de gel oraya. Tamam. Peşinizdeyim kız. Dur kolun çantanı tutayım dur. Sen git ben geliyorum. O kadar güzeldi ki ben bunun en az bir hafta etkisinde kalırım yani. O kadar güzeldi. Bayağı iyiydi ve şu anda annem geldi. Anne gel bak. Annem geldi ve arkada Huriye teyze var. Huriye teyzenin de küçükten bir kafası gözüktü. <laughs> Şimdi beraber neden hiçbir fikrim yok. Waikiki'ye inmemiz gerekiyor dediler. O yüzden Waikiki'ye iniyoruz.
Sürpriz yaptık, seni almaya geldik.
Teşekkür ederim. Bu arada evet haberim yoktu. Gel Allah düşüyordum. Bir baktım tam yürüyordum, tam çıkacaktım ki bir baktım sağ tarafta annemle Huriye teyze sürpriz diye bana kollarını <laughs> açıyor. Aşırı şaşırdım. Dur maskemi kapatayım.
Saat geç oldu ya, seni almaya gelelim dedik.
Evet şimdi Waikiki'ye iniyoruz. Allah'ım çok güzeldi film, kafayı yiyeceğim anne, çok iyiydi. <laughs> Çok güzel.
Öyle deyince ben de çok merak ettim.
İzleriz, internete düşerse seni de tekrar izlerim. O kadar güzeldi.
He.
Evet. Normalde bir filmi ben hayatta ikinci kez izlemem. Ama bunu izlerim. Bayağı güzeldi çünkü. Spider-Man filminden çıkar çıkmaz Waikiki'ye geldim ve <laughs> Spider-Man fotoları var. Aşırı güzel. Bunlara bak. Ya bayağı güzeldi film bu arada ya. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar az önce benim bir arkadaşım var. Bir dakika kendime bir ayna bulayım. Heh, şurası olur. Yok şurası. Benim bir tane arkadaşım var Ömer diye. Belki çoğunuz tanıyordur. Belki tanımayanlarınız da vardır. Az önce onunla Mar- o Marvel çöp diyor. Hızlı ve Öfkeli'yi seviyor. Ben de Hızlı ve Öfkeli'yi sevmiyorum. Marvel'ı seviyorum. Yani çok alakasız arkadaşlıklarımız var. Bir D C'yi çok seviyor mesela. Çok ayrı dünyalardan. Şimdi bence artık buradan çıkmalıyız. Şu anda annemler sırada. Ve ben mutluyum. <laughs> Şimdi annemle arkadaşının canı çorba çektiği için çorbacıya geldik ve çorba yiyeceğiz. Ne oluyor ya? Çorba yedikten sonra bana kokoreç almaya gideceğiz. Annem işkembe çorbası aldı. Ben tavuk çorbası aldım. Bunu yiyeceğim. O kadar açım ki. Bir de bunun üstüne kokoreç yiyeceğim yani. Burada da neydi kız onun ismi? Ne? Ezogelin. Evet, annemin arkadaşı da ezogelin çorbası aldı. Şimdi bunları yiyeceğiz ve ondan sonra kokoreç almaya gideceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi evdeyim ve evde ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen size şu şekilde odamı gösteriyorum. Buraları hiç görmeyin. Oralar sadece arka plan. Şurada benim bir tane ledim vardı bu box'tan aldığımız. O ledi böyle yaktım, astım ve onun pilini bulana kadar o kadar can çekiştim ki yani evin içinde her yeri gezdim. En sonunda Monopoly'nin para saçma makinesinin içindeki piller aklıma geldi. Oradaki pilleri aldım. Şurada gördüğünüz gibi tripodu koydum. Zaten lambalara gerek yok. Ekstra bir lamba gerekmiyor benim odam için. Şuradaki ledler ve tepedeki lamba bana yeterli. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Videolarda böyle arka planda hoş dursun diye bir tane küçük yılbaşı ağacı almaya gideceğiz. Böyle çok büyük değil. Şöyle şu kadar bir şey olacak. Ve bu arada arkadaşlar biz yılbaşını kutlamıyoruz. Sadece videolarda arka planlarda hoş durduğu için şu anda canım almak istedi. Çünkü onunla ilgili bir sürü video vesaire de çekiyorsunuz. Sizinle beraber avra, avraya bay, <laughs> avraya baya biniyoruz <laughs> ve yılbaşı ağacı almaya gidiyoruz. Özle'ye geldik ve Dilek'le ne aldık biliyor musunuz? Çok fazla büyük, çok bunun daha küçüğünü bulamadık ağaç olarak. En küçük bunu bulduk. Hani süs olarak kullanacağım ya zaten. O yüzden en küçük bunu bulabildik diye onu aldım. Sonra annem şunların rengini sevdi. Şu süslerden üç tane aldık. Şunlardan bir tane, bir tane de kar spreyi aldık. Şimdi eve gittikten sonra görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi yılbaşı ağacını yaptım ve yapılı yaptığım videoyu TikTok'tan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve TikTok bu arada söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum ama TikTok hesabımı, Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hemen şöyle yapalım. Şu kumandayı alalım ve hoppa. <laughs> Bu şekilde gözüküyor. Bu arada led bulamadım evde. O yüzden bende de şöyle mandallar vardı. Ledli mandallar. Ben de onları doladım ağacın etrafına. Bence aşırı tatlış ve güzel oldu yani. Oo, direkt kırmızı. Annem direkt, annem de bu arada kumandayı anneme <laughs> verdim şu anda. Elimden aldı. Direkt yılbaşı gibi yaptı. Ledler bur- burada diyecek. Ah be, kırık kalbim. Normalde şuradan dolanıyordu şu şekilde. Aynı böyle devam ediyordu. Full odanın tepesinde her her yerinde vardı. Ama sonra bu düştü. Bunu buradan dolabın arkasından buraları şöyle doladık ettik. Farklı bir şey yaptık yani. Öyle farklı oldu. Güzel oldu anne. Ay yama yama aman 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 kör ettin. Ma lacivertte kalsın. Dur arkadaşların gözü birazcık farklı olur böyle. Nasıl arkadaşlar, gözünüz gitti değil mi? O yüzden hiç gerek yok beyazda. Hatta hiç açmayayım, böyle daha güzel. <laughs> Yok çok güzel değil, böyle daha güzel. Ve şurada yılbaşı ağacının kutusu vesaire var. Burada da kar almıştım. Bunu sıkayım mı videoda? Tut kız beni çek. Tut kız çek beni. Tamam. <laughs> Aa, yer yer kirlendi. <laughs> Çok iyi.
Ben de çok mutlu oldum bu duruma.
<laughs> Çok güzel oldu bu arada. Bu arada arkadaşlar Bursa'ya kar yağmıyor, yağmıyor. Tepeye, Uludağ'a yağıyor ama hiç bu, bu aşağı taraflara yağmıyor arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi okuldayım. Ne oldu biliyor musunuz? Akşam eve gittim, yorgunluktan direkt yattım, kafayı gömdüm. Şimdi geldim, okuldayım ve Duygu da yanımda. Ne oldu biliyor musunuz?
Merhaba.
Ben bu videonun sonunu çekmeyi unuttum. Normalde bu sabah uyanır uyanmaz çekecektim. Ama unuttuğum için telefonu da evde bırakmıştım bugün. Ve Duygu'nun telefonundan çekeceğim. Anneme atacağım. Annem videoyu öyle düzenleyecek. Çok karışık bir gün oldu. Ve şimdi size film hakkında görüşlerimi söylemek istiyorum. Film bence çok güzeldi. Ama hani mesela üç Spider-Man'in bir arada olacağı vesaire vesaire önceden bilinmeseydi veya spoiler olarak verilmeseydi, yani her şey daha güzel olabilir. Ahmetcan tut lan kapıyı. <laughs> Yani ama film hakkında genel görüşlerim ne biliyor musunuz? Ben filmi gerçekten acayip beğendim ve artık Spider-Man'i daha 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 çok <laughs> seviyorum arkadaşlar ve Spider-Man Yani benim için çok güzel ya. Sen?
yedi yirmi dört konuşuyorsun kanka zaten.
<laughs>
Ne kadar sevdiğini biliyoruz, merak etme.
Yeni bir TikTok hesabı açtım arkadaşlar ve bunu takip edip yorum yapmayı ve videolarımı da beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ve Spider-Man filmi hakkında siz ne düşünüyorsunuz bunu yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Yani benim gibi Spider-Man hayranlarınız varsa oturup yorumlarda bunu saatlerce sizinle beraber konuşabilirim, tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.